Bugün burada Kahramanmaraş Ülkü Ocakları olarak yalnız değilsin Kahramanmaraş diyerek tertip ettiğimiz birlik ve beraberlik gecemiz için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Yüreğimizdeki derin acı ve umudu birlikte paylaştığımız bu anlamlı günde sizlerle olmaktan büyük bir gurur ve aynı zamanda derin bir duygusallık duyuyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hemşerilerim, öncelikle şunu hatırlatmak isterim ki bugün düzenlediğimiz moral konseri yalnızca bir eğlence değil, yaşadığımız acıların ardından yeniden güçlenmenin, umudun ve birlikteliğin bir simgesidir. Aynı zamanda şehrinin ve hemşerisinin her daim yanında olan Kahramanmaraş Ülkü Ocakları'nın ilk günkü aşkla yalnız değilsin Kahramanmaraş dediği hatırlatma gecesidir. altı Şubat iki bin yirmi üç hepimizin hafızalarında en karanlık günlerden biri olarak kalmış ve hatıramızdan asla silinmeyecektir. Yer ve göğün yas içinde olduğu o kara günde şehrimizin sokakları bir anda göçtü. Evlerimiz, iş yerlerimiz ve en önemlisi sevdiklerimiz büyük bir enkazın altında kaldı. Her birimiz bir anda sevdiklerimizi kaybettik, yuvalarımız yıkıldı, kalbimizde derin izler bırakan bu felaket hayatlarımızı alt üst etti. Kimi eşini, kimi anne babasını, kimi de kardeşini toprağa verdi. Her kaybettiğimiz can bir dünyaydı. Her birinin ardında bıraktığı boşluğu tarif etmeye güç yetmez. Biten canlarımızı düşündükçe kalbimiz bir, bir kez daha parçalanıyor, gözlerimiz bir kez daha yaşarıyor. Bir kez daha acı içinde kavruluyoruz. Değerli hemşerilerim, sabahlara kadar konuşsak yaşadığımız acıyı tarif edemeyiz. Çünkü bu acı kelimelerle tarif edilmeyecek kadar yüreklerimizde silinmez derin izler bıraktı. Kahramanmaraş Ülkü Ocakları olarak bu büyük felaketin ilk anından itibaren acının karşısında yıkılmadan halkımızın yanında durduk. Kimi zaman bir enkazın başında, kimi zaman da bir yaralının yanındaydık. Çadırlar kurup sıcak yemekler dağıtıp her bir vatandaşımızın yardımına koştuk. Kısacası yaralı yüreklerin ve acılı gözlerin tesellisi olmaya çalıştık.
Bu süreçte yardım çağrılarımızı yanıtlayan, ihtiyaç sahibi her bir insanımızın yanında yer alan her bir yürekten gelen destekle bu zor günlerin üstesinden gelmeye çalıştık. Vatanımızın dört bir yanından ülküdaşlarımız ve vatandaşlarımızdan gelen yardımlar bizlere adeta can suyu oldu.
Geçin yılları. Önde gider bozları, dolunayın kutları. Işık olun geceye, gündüz elini yutları. Önde gider bozları, dolunayın kutları. Işık olun geceye, gündüz elini yutları. Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı vuracağım, dikemezsen ona yanarım.